Bilgi öğrenmek yerine öğrenmek, yani öğürmektir. Annem baban öyle yapıyor diye, ataların öyle yapıyor diye, ben de böyle yapayım dediğin, senin işine mi geliyor, gelmiyor mu, sana iyi mi kötü mü demeden aldığın tüm kirli ve ağrı yırtıkları şeklinde alanında duran o engelleri nötralize edebilirsin. Düşünsene, elinde 10 kilo patates, 10 kilo soğanla yürüyorsun. Sonra diyorsun ki belim ağrıyor, boynum ağrıyor diyorsun. İşte bunlar senin içindeki benim doğrum dediğin, ezbere aldığın bilgiler. Ve hepsi ionosferde gizli. Gün gelecek, devran dönecek. Allah'ın karşısına çıktığında her şey konuşacak. Ve sen bir şansım daha var mı? Dünyaya geri dönebilir miyim? Belki de bunu talep edeceksin, sana belki de hayır diyecekler. Şunu söylüyorum sizlere. Gelin öğrenmek yerine DNA'mızdaki bilgiye ulaşalım, öğrenelim. Yani öğrenmek bize zor geliyor. Yapamayacakmışız gibi düşünüyoruz. Bu yaştan sonra diyoruz, geç kaldık diyoruz. Halbuki DNA'nda her hücrende Higgs bozonundan bahsetti canım hocam. Tanrı tohumu varsa kuantum düşünce tekniğiyle onları patlatabilir. O büyük patlamanın neden olduğunu, dünyadaki varlığının değerini bilip alanında kendini tanıyabilir. Yapacaklarını yaparak bu dünyadan yuvaya geri dönebilirsin.